Çift bakışlı Anadolu Kartalı. Yeşil beyaz aşkımız, asırlık sevdamız. Tümosan Konyaspor aşkıyla, hep birlikte coşkuyla bir numara Ertaş, dört numara Demirbağ, sekiz numara Pedrinho, on numara Erdoğan, on iki numara Guilherme, on beş numara Jose, on sekiz numara Anastas, yirmi numara Şadri, yirmi iki numara Naim, kırk iki numara Biorno, yetmiş yedi numara İbrahim. Teknik direktörümüz Uçan, yedek oyuncularımız on üç Egemen Aydın, üç Yasir Subaşı, on bir Luka Birim, on yedi Abdurrahman Nuresi, on dokuz Kaan Akyazı, yirmi dört Nikola Borayevşeviç, yirmi sekiz Hamidou Keita, otuz beş Oğulcan Öncü, doksan bir Melih Bostan, doksan dokuz Bilaş Kramer. Ve duruşuyla, adamlığıyla, centilmenliğiyle Anadolu hükümdarı asıl kırk iki numara Büyük Konyaspor taraftarı.